10. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 84. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 84. Şiirde estetik söyleyişler yönerge, aşağıdaki metni okuyunuz. Metinden hareketle soruları cevaplayınız. Divan edebiyatında bazı kavramları dolaylı anlatmak için kullanılan nükteli ve sanatlı sözlere mazmun denir. Mazmunlar her şair tarafından aynı anlamda kullanılan kalıplaşmış ifadelerdir. Merkezinde sevgilinin bulunduğu divan edebiyatında sevgilinin bazı uzuvları sıklıkla mazmun olarak kullanılmıştır. Şairler sevgilinin özelliklerini doğrudan söylemek yerine onları başka unsurlara benzeterek ifade etmiştir. Aşağıdaki tabloda sevgiliye ait unsurlar ile bunların benzetildiği unsurlar verilmiştir. 1. Aşağıda verilen Necati'ye ait beyitlerdeki mazmunları bulup benzeyen ve benzetilen unsurları da belirterek tablodaki boşluklara yazınız. Cevap: 10. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 84 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.